Herkese merhabalar. Bu videomda sizlere çok güzel bir et tarifiyle geldim. Hazır Kurban Bayramı'ndayız. Muhakkak bu tarifi deneyip buzluğunuzu atın derim. Sonrasında çıkartıp pratik bir şekilde yapabileceğiniz bin bir çeşit et tarifi olacak. Dilerseniz İskender şeklinde, dilerseniz pilav üstünde, dilerseniz sade de tüketebilirsiniz. Yapılışına geçelim. Kaseme iki kepçe yoğurdumu aldım. Üzerine bir yemek kaşığı toz kırmızı biberimi, bir tatlı kaşığı pul biberimi, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kekik ve bir yemek kaşığı tuzumu ilave edip güzelce karıştırıyorum. Bu ölçüler bir kiloluk et içindir. Siz ölçüleri azaltabilirsiniz. Dilerseniz sevdiğiniz baharatlardan da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde harcımı karıştırdıktan sonra şu şekilde etlerimi çok kalın değil ince olacak şekilde dilimledim ben. Karıştırıp streç filmle üzerini kapattım ve bir gece buzdolabında beklettim. Ertesi gün streç filmimi tezgahıma açtım. Şu şekilde geniş olacak şekilde streç filmimi tezgahıma serdim. Şu şekilde etlerimi uzunlamasına koyuyorum. Şöyle uzunlamasına koyduktan sonra streç filmle iyicene sarıyorum. Burada iyicene sıkarak sarmamız lazım. Sardıktan sonra şu şekilde iki uçlarını tersine çevirip düzeltiyorum. Ve hazır dondurucuya atıyorum. Dondurucuya attım. Ertesi gün çıkardım. Şu şekilde göstereyim sizlere. on dakika çıkardıktan sonra on dakika bekledim. on dakika beklettikten sonra şu şekilde çok rahat bir şekilde kesiliyor. Dilimlere ayrılıyor.
Dilerseniz siz bu tarifi tavuk göğsünden de yapabilirsiniz. Bana bu kadar yeter. Tekrar streçle kapatıp dondurucuya attım. Tavama biraz sıvı yağ ekledim. Sıvı yağ ekledikten sonra etlerimi içine atıyorum. Ve en kısık ateşte üzerini kapatarak pişirmeye başlıyorum. Bu arada ben bunu İskender olarak yapacağım birazını. Tavama sıvı yağımı aldım. Bir yemek kaşığı salçamı aldım. Hafif kavurduktan sonra üzerine yaklaşık bir su bardağı su ekleyeceğim. Ve kaynamaya bırakacağım. Sos haline gelene kadar kaynatacağım. Etimi ara ara karıştırıyorum. Tırnak pidelerini biraz kesiyorum. Küp küp olacak şekilde. Tabağımın kenarına aldım. Diğer kenarına yoğurdumu ekledim ve sosum hazır. Ekmeklerimin üstüne sosumu koyduktan sonra etlerimi üzerine dolduruyorum. Ve eritmiş olduğum bir tatlı kaşığı tereyağımı da üzerine gezdiriyorum. Servise hazır. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Muhakkak denemenizi tavsiye ederim. Videomu bu kısma kadar izlediyseniz like atmayı unutmayın. Ayrıca kanalıma abone olup yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Şimdiden beğenen, e, takip eden herkese çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.